Şimdi Sayın Atahan Bey'le olan söyleşimize dönelim. Eğitim hakkındaki faaliyetleriniz nelerdir?
Başka milletlerde bir eğitim sistemi olgan gibi Uygurlarda da tarihten beri, yani 4000-5000 seneden beri bir eğitim sistemi devam edip geldi. Doğu Türkistan Çin işgaliyetçilerinin zulüm altına uçragan bu 58 seneden beri, 59 seneden beri bizim eğitimimiz çok geri kaldı. Ondan başka bu başka bir sistem, başka bir coğrafyalık rayon, başka bir etnik topluluktan gelgen bu halklarının Avrupa'da kendinin kültürlerine sahip olmak, kendinin tillerine, inançlarına sahip olmak çok zor oluyor. Biz bu sebepten kendimizin çocuklara kendimizin milli örf adetlerini, dini itikat hem kültürel adetlerimizi öğretmek için teşkilatımızda eğitim merkezi kurduk. Bunun bir amacı bu yerdeki halkımızın kültürel alaylıkını korumak, yine bir taraftan Çin'in çok ağır darbesiga uçragan, okuşsuz kalgan, yazısını bilmeyen, çok yüksek okullara gidelmeyen çocuklara burada yardımcı olmak, hem onların kültürlerini koruması için sahip olmak için uğraşıyoruz. İnşallah biz son zamanlarda bu haqda bazı bir planlarını yaptık. Bundan sonraki işlerimizden daha çok başarılı olmasını Allah'tan istiyoruz, ümit ediyoruz.
Sizin faaliyetlerinizden biri de kamuoyu oluşturmaktı. Bununla ilgili faaliyetlerinizi anlatır mısınız?
Evet, biz bu teşkilat kurulduktan sonra Doğu Türkistan kamuoyunu oluşturmak için bu yerde İngiliz dili, German dilinde broşüre, kitap, hem dergi yayınlamak, hem onu tarqatmak, konferans uyuşturmak, ondan başka sokaklara çıkıp yürüyüş yapmak işlerini düzenledik. Ondan başka Doğu Türkistan'daki insan dayanılmayacak derecedeki insan hakları hem demokrati aşağılamasını Avrupa devletleriga hem dünyadaki güçlü halkara teşkilatlarga anlatmak istedik. Birleşmiş Milletler Teşkilatı hem Avrupa Birliği, ondan başka Halkara Geçirim Teşkilatı, yani Amnesty International'ga Doğu Türkistan hakkında raporlarını yolluyoruz. Doğu Türkistan'ı Çinler basını aldıktan beri şimdiye kadar Doğu Türkistan'da 50'ye yakın atom denemesi vardı. Doğu Türkistan Çinlerin kendinin memleketi, kendinin vatanı olmağı için bu yerdeki her bir şeyini bozmakni, bu yerdeki her bir şeyini veyran kılmakni, milletimizin manevi hem maddi baylıklarını tecavüz etmekni hem ayak astı kılmakni istiyor. Bu sebepten burada çok kötü işler dünyaya geldi. Ekolojik temponluk bozuldu. İnsanların fizik cihetteki sağlığı bozuldu. Meyveler zehirlendi, toprak, su, havalar zehirlendi. O sebepten bizim buradaki yapmakla isteyen şeylerimizden biri buradaki Xalqaro nizomlarga, qonunlarga uymagan şeylarni dunyoga anglatmoqdan boshqa şey değil.
Çin 1964 ile 97 yılları arasında hiçbir koruyucu tedbir almadan 11'i yeraltı olmak üzere 46 nükleer deneme yapmış. Bu nükleer denemelerin olumsuz etkilerinden Türkistan halkı ölümcül hastalıklarına yenik düşmüştür. 210 bin civarında Türkistanlı hayatını kaybetmiştir. 1964'te yapılan denemelerde 20 bin özürlü çocuk dünyaya gelmiş ve yine binlerce sakat kalmış, kanser olmuşlardır. 64'ten bugüne kadar yapılan bu denemelerin üzücü sonuçlarını kendisi halen göstermektedir. Kullanılan bombalar büyük oranda TNT ihtiva ettiği için 84'teki patlamanın Richter ölçeğine göre 6,8 şiddetinde olduğu, 95'te gerçekleşen diğer bir patlamanın ise Hiroşima'ya atılan bombadan 10 kat daha güçlü olduğu açıklanmıştır. Bu bombalardan dolayı binlerce insan felç, kör, sarılık ve deri kanseri gibi hastalıklara yakalanmıştır. Bazı şehirlerde halkın %10'u kanserlerle savaşırken Hoten, Yarkent ve Kaşgar şehrinde 3961 kişide tanımlanmayan salgın hastalıklara yakalandığı belirtilmektedir. Doğu Türkistan toprakları Çin'in en büyük nükleer merkezi ve deneme alanı. Halkı ise bu denemelerin kobayı haline gelmiştir. Çin rejimi bir milleti yok edebilmek pahasına akla hayale gelmeyen katliamlar başlatmıştır. 1949'da başlayan bu katliamlar 2008'de de hız kesmeden devam etmektedir. Ayrıca çevre kirlenmekte, ekolojik denge alt üst olmakta, ürünler zarar görmekte. Bütün bu süreç herkesin gözü önünde yaşandığı halde konuya ilişkin hiçbir tedbir alınmamaktadır. Meyve, sebze çeşitlerinde azalma ve radyoaktif etkiler görülmekte ve bütün bunları üstüne Çin hükümeti diğer ülkelerin nükleer artıklarını ve çöplerini almayı ekonomik fayda getireceği düşüncesiyle anlaşmalarla kabul etmektedir. Ve doğumla ilgili Uygur nüfusunun artmasına engel olmak için doğum kontrolü kanunu acımasızca uygulanmakta, hamile kadınların karnından çocukları zorla çıkarılarak öldürülmektedir. Yapılan kürtaj ve zorla kısırlaştırma uygulamaları yüzünden her yıl on binlerce anne ve çocuk ölmekte. Hamile kadınların eşleri memur ise işten atılmakta ve bütün sosyal haklardan mahrum edilmektedir.